Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Benzin istasyonu yapacağım. Otopark yapacağım arkadaşlar. Böyle bir şeyler var. Işık koyacağım tabii ki arkadaşlar. Işık koyacağım. Böyle karanlık kalmayacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de karakterimi beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Karakterimi daha yeni yaptım arkadaşlar. İşte. Aboneyi bir 100 yapalım arkadaşlar. Hayalim YouTuber olmak. Çatı bitti sayılır. Heh. Çatı bitti. Ben bir ışık alıp geleyim arkadaşlar. Yerleştirdim arkadaşlar. Hemen bir şey yapacağım. Şunu şuraya. Düğmeyi buraya. Ama böyle bir fikir geldi. Hemen yapalım. Türkiye rengi oldu. En büyük Türkiye. Hemen şeyleri de yapalım. Benzini de. Böyle çok kötü oldu ya. Yeşil cam mı koysaydım? Ben bir yeşil cam alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Bu da benzinler olacak. Hemen burası değil. İkili yapacağım. İkili ikili. Hemen yapayım. Yaptım arkadaşlar. Biraz güzel oldu. Yerleri yapacağım şimdi. En uğraştırıcı şey. Bir de marketi yapacağım. O da var. Markete tek kitaplık koyacağım arkadaşlar. Bir şey yapmayacağım. Ama dış görünüşü o çok zor.
Ben bir gidip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hani insanın bir oyun oynuyor ya. AFK kalıyor. Sonra o din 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 geliyor. Secret şey geliyor. Neydi? Los Trallilos geliyor. Arkadaşlar market yapacağım. Otoparkı da yapacağım. Otoparkı da yapacağım. Hemen şuraya yaptım. Bir şuraya yapayım arkadaşlar. Geliyorum. Yaptım arkadaşlar burayı böyle. Hemen diğer yere de yapayım. Yapıyorum. Yani bir de arkadaşlar 2 haftadır video çekmiyorum. Birisini bekliyorum. Bir de çok meşguldüm. Ondan dolayı video çekemiyorum arkadaşlar. Biz kaçıncı bölümdeyiz? 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Şehrini kur 3. Hemen burayı yapalım. Buraya bir de otopark yapacağız arkadaşlar. Otopark acayip zor olacak. Hepsinin benzinleri de var. Ben burayı da yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Yer de çok zormuş. Geldik markete. Marketi şuraya yaptım arkadaşlar. Siyah blok mu alayım ya? Siyah blok alayım arkadaşlar. Blokları aldım arkadaşlar. Küçük bir market. Küçük bir market. Neyse. Ne oluyor lan? Küçük market. Yarısını vereyim.
Yapayım. Tek istediğim küçük bir şey. Ben bir nasıl yapacağımı bulup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, market böyle olacak. Ben bir nasıl yapacağımı bir daha ayarlayıp geliyorum. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Küçücük bir şey. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle bir şey yaptım. Hemen hemen hemen. Şöyle. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunları koyacağım. Böyle. Kırmızı ve siyah olacak. Kırmızı siyah. Böyle. Market böyle. Hemen yapayım. Marketi zor bekledim, kolay yaptım ya. La la. Bakalım cappuccino balina ya. Lovely tum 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 sahur ta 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 sahur din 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 madinen nun li la la arkalara arkala cappuccino balina express signora cimacini bananin. Abone olmayı ve like atmayı. Ha, bir de otoparkı yapacağız. Unuttum ben. Kek gibi oldu ya. Tavanda bildiğin siyah olacak. Ben yapayım şuralara. Ha, böyleymiş. Ön koptu. Çatıyı yapayım hemen. Düz bir çatı olacak. Dümdüz. Koyayım hemen. Kurbağa ışık koyuyorum. Başka ışık koyup bulamadım arkadaşlar. Çok küçük oldu ya. Acayip küçük oldu.
Kilo kilo baby. Baby kilo kilo. Bu kadar küçük beklemiyordum ya. Tavanını yapıp geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar tavanı yaptım. İçinde yaptım. İçini göstereyim. İçi böyle. Takas yapabileceğimiz bir tane köylü koydum. Bak az önce altta gösterdi. Şu an dönük ya, ondan dolayı bir takas yapıyor. Kim katıldı lan? Oyuncu kim? Koyma. Ben bir gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi otopark yapacağız. Otoparkı nereye yapsam ya? Şuraya yapacağım arkadaşlar otoparkı. Dur. Ya da ben ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar otoparkı yapacağız. Direkt benzin istasyonun arkasına yapacağım. Hemen yapayım şöyle. Yok bu da küçük olmasın ya market gibi. Biraz büyük olsun. Nino. Sonra yerinde dur, o seni bulur ya. Bulur. O şarkı silinecekmiş arkadaşlar. Ayarladığım 5 film tarıyor ya. Sefo. Filmde güzel erkeklere deniliyormuş. Ondan siliniyor şarkı.
Bak arkadaşlar, böyle gündüz gözüküyor ama havaya bakınca gece gibi oluyor. Hemen şuraları bir yapayım. Köylü. Şehrimizde köylü olsun. Heh, daha iyi artık. Bir sürü. Heh, şimdi daha iyi. Ne yapıyorum kanka, yeni geldiğimiz şey çok güzel. Şehrimiz daha güzel oldu artık. Ama köylümü öldürmez ne? Köylümü diyorum. Şeyimi öldürmez değil mi? Köpeğimi. Ya gerçek oyuncularsa biri olur, ellerin olur ya. Hastanede de yapacağız arkadaşlar. Ben bir köylüyü öldürdüm. Şuradaki polis karakoluna gideceğim. Namaz kılmak istiyorum. Şuradaki camiye gideceğim. Çok kolay. Hemen şunu koyayım. İki tane yan yana yapacağım arkadaşlar. Küçük olduğuna bakmayın. Bu seri arkadaşlar. Hani YouTuber'lar yapıyor ya seri. Bunları da ben de yapıyorum. Sormadım şimdi kim böyle kötü oldu ya. Beyaz yapayım da daha güzel olsun. Bende bir labubu var. Tamam mı? Korkudan altıma yapıyorum. Dolaba koyuyorum. Dolabıma koyuyorum korktuğum için.
Şehrimizdeki köylüler. Neredesiniz? Ha, hepsi burada. Biraz namaz kılın ya. Ha, namaz kılın. Biraz yamuk oldu ya. Çim bloğunu alayım. Hangisine koyayım? Köyün ortasına koyayım. Köyün ortasına koydum. Önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sandalye öyle mi çekilir ya? Yani sandalyeyi çekiyorlar ya. Pıt yapmış gibi geliyor. En önemlisi çizgiler ekleyeceğiz şimdi. Tamam, bu da bağlı. Şöyle bir şey yaptım ama kötü oldu biraz. Hı. Geldik çizgilere.
Burası çok küçük ama burası motorun yerinde olur ya. Ben bir çizgiyi yapıp geliyorum arkadaşlar. Böyle otopark mı olur ya? Düzelttiniz. Evet, bay bay arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.